Herkese iyi günler değerli öğrenciler. Şimdiki dersimizde parçalı fonksiyonlarla ilgili örnekleri çözeceğiz. Örneklere geçmeden önce parçalı fonksiyon nedir? İşin bir mantığını kavrayalım. Şimdi biz arkadaşlar şöyle farklı üç tane fonksiyon verilsin ve bunlarla ilgili şöyle bir soru sorulsun. Bunu ne yapabiliriz? Rahatlıkla cevaplandırabiliriz. Ne yaparız? H üçü buradan buluruz. G beşi nereden buluruz? Şuradan buluruz yerine yazarak. F ikiyi de şuradan yerine yazarak bulabiliriz. Hatta isterseniz hızlıca bulalım. H üç nedir? sıfır. X yerine üç yazdığımızda. G beş nedir? Şurada yazdığımızda altı artı F iki nedir? iki katının üç eksiği dört eksi üçten birdir. Burası yedidir. Şimdi ortadaki fonksiyonlara geldiğimizde, yani şu sorulara cevap vermeye çalıştığımızda iş o kadar kolay değil. Burada bir kafamızda soru işaretleri oluşacak ister istemez. Neden? Şimdi size iki tane Fx verilmiş ve buradan F altının ne olduğu soruluyor. Şimdi biz F altıyı burada mı yazacağız? Yani Fx eşittir x artı bir x yerine yazarak mı bulacağız? Yoksa iki x eksi üçte yazarak mı bulacağız? Ya da benzer şekilde f eksi üçü ben bunların hangisinde yazarak bulacağım? Burada ne var? Bir belirsizlik var değil mi? İşte bu belirsizliği gidermek için biz burada şöyle bir bu ifade, bu fonksiyonu şöyle ifade edebiliriz. Daha doğrusu belirsizliği şöyle giderebiliriz. Bu fx'i bir kez yazıyorum. X artı biri şuraya yazıyorum. Sonra da iki x eksi üçü şuraya yazıyorum. Ve diyorum ki ben madem bana f altıyı soruyor, f eksi üçü soruyor. Ben şöyle bir kural tanımlıyorum. Diyorum ki eğer verilen x değeri ya da parantez içerisindeki sayı sıfır ya da sıfırdan büyükse, pozitif ya da sıfırsa şuradan şurada yaz yerine. Yani bir fazlasını alarak karşılığını bul. Ve alt tarafı da diyorum ki eğer negatifse de diyorum karşılığını şurada yazarak bul diyorum. Ve bu durumda artık ben f altıyı ve f üçü ne yapabilirim? F eksi üçü ne yapabilirim? Bulabilirim. Neden? Şimdi artık ortadan belirsizlik ne olmuş oldu? Kalkmış oldu. Niye? F altı x yerine altı geldi değil mi? Şimdi altı nedir? Şu iki durumdan hangisine uyuyor? Bakın altı negatif midir? Sıfırdan büyük müdür? Sıfırdan büyüktür. Demek ki f altıyı bulmak için ben ne, neyi kullanacağım? Fx eşittir x artı biri kullanacağım. Artık şuradaki belirsizlik ne olmuş oldu? Şu tanımlamalarla kalkmış oldu. İşte bu şekilde ifade edilen fonksiyonlara biz ne diyoruz? Parçalı fonksiyon diyoruz. E gelin şunları bulalım. F altı nedir? yedidir. F eksi üç nedir? Artık bunu da bulabiliriz. Neden? Artık negatif olduğunda şurada yazılacağı tanımlanmış. Yerine yazdığınızda ne bulursunuz? Eksi dokuz bulursunuz. İşte bu şekilde ifade edilen fonksiyonlara biz parçalı fonksiyon diyoruz. Şimdi örneklerle devam edelim.
Evet, ilk örneğimiz rahatlıkla anlayabileceğimiz bir parçalı fonksiyon ama ilk örneğimiz olduğu için olsun. Biraz detaylı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada iki tane fx var değil mi? Bir tanesi ne? üç x artı bir. Bakın eşittir. Burada fx ne olabilir? üç x artı bir olabilir ya da x kare olabilir. Şimdi yapacağım şu arkadaşlar. Eğer x ikiden küçükse ne yapacağız? X kare de yerine yazacağız. Eğer iki ya da ikiden büyükse de üç x artı bir de x'in yerine yazacağız değerleri bulmak için. F eksi biri bulurken biz hangisini kullanacağız? Burada f eksi biri bulurken eksi bir nedir arkadaşlar? Bu gruba mı girer yoksa şu gruba mı girer? Hangisine? Eksi bir elbette ikiden küçük olduğu için ne yapacağız? F eksi biri bulurken bunu kullanacağız. Bu nedenle f eksi bir eksi birin karesinden birdir. F üçü bulurken hangisini kullanacağız? F üçü. üç nedir arkadaşlar? ikiden büyük olduğu için değil mi? Bakın şuraya üç yazdığınızda bu, bunu ne yapıyor? Sağlıyor. Öyleyse f üçü bulurken üç x artı biri kullanacağım. Yani bu fonksiyonda x'in yerine ne yazıyorum? üç yazıyorum. dokuz artı birden nedir? ondur. Sonra ne yapıyoruz? İkisinin toplamı sorulduğu için topladığımızda cevabı ne buluruz? on bir buluruz. Şimdi bu örnekte normal devam edelim. Çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Sanırım mantığını anladık. Demek ki burada ne yapacağız arkadaşlar? üçten küçükse bu soruda üçten küçükse fx'ini alacağız. X eksi iki olarak alacağız. Eğer üç ya da üç ya da üçten büyükse bizim fonksiyonumuz ne olacak? üç x artı bir olacak. üçten küçük olan sayılar için karşılığını bulurken bunu kullanacağız. üç ya da üçten büyükse de üç x artı biri kullanacağız. Şimdi verilen değerlere bakalım. Bakın eksi bir. Eksi bir hangi gruba girer arkadaşlar? üçten küçük grubuna girdiği için bunu ne yapacağım? X eksi ikiyi kullanacağım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. F üçü bulmak için neyi kullanacağım? Bakın üç ve üçten büyükse üç x artı biri kullanacaktık. Bu, da, bu nedenle f üç üç çarpı üç artı birden ne bulunur? on bulunur. F dörde geldik. F dört hangi gruba girer? dört, üçten büyük grubuna girdiği için F dördü bulurken de üç x artı biri kullanacağız. Yani şöyle diyeceğiz. F dört üç çarpı dört artı birden on üçtür. En son bizden bu üçünün nesi isteniyor? Toplamı isteniyor. Toplarsak yirmi üç eksi üçten ne buluruz? yirmi buluruz. Evet, biraz daha teknik anlatmaya çalışalım bu örnekten sonra arkadaşlar. Şimdi bakın yapacağımız şu. Parantez içerisindeki ifadeye bakıyorum. Burada ne var? X var değil mi? Sonra bu, bu x ile ilgili şuradaki tane bilgi var. Burası diyor ki parantez içerisine gelen x değerini üçe böldüğünüzde eğer tam sayı ise x artı biri kullan diyor. Bunu yazalım. X artı biri ne zaman kullanacağız? X bölü üç tam sayı olduğunda, yani parantez içerisine gelen sayı ya da değeri sorulan sayının üçte bir, yani üçe bölündüğünde tam sayı çıkıyorsa bunu kullanacağız. Umarım anlatabildim. Eğer parantez içerisine gelen x değerinin üçte biri, üçe bölümü tam sayı değilse, bakın elemanı değildir z demek, tam sayı değilse demek. Tam sayı değilse neyi kullanacağız? X kareyi kullanacağız. Şimdi F altı ile başlayalım. F altı. X'in yerine ne geldi? altı geldi değil mi? Öyleyse ne yapacağız? altıyı üçe böleceğiz. Hangi gruba giriyor? Ona bir bakacağız. Değil mi? Şimdi altı bölü üç diyorum. altı bölü üç hangi gruba girer? iki, iki. Gerçi bir kez yazsak olurdu ama önemli değil. iki nedir bir arkadaşlar? Tam sayıdır. Öyleyse ne yapacağım? F altıyı bulmak için fx eşittir x artı biri kullanacağım. Öyleyse f altı eşittir altı artı birden nedir? F altı yedidir. Geldik nereye? F beşe. F beşi bulmak için ne yapacağız? beşi üçe böleceğiz. Bu nedir? Bir tam sayı değildir. Öyleyse F beşi bulmak için bunu kullanacağız. beşin karesi ne olur? yirmi beş olur. En sonunda da ne soruluyor bize? Bu ikisinin toplamı soruluyor. yedi artı yirmi beşten otuz iki bulunur. Evet arkadaşlar, ilerledikçe örneklerimiz değişiyor. Eğer olay mantığını anladıysak kesinlikle çok basit parçalı fonksiyonla ilgili sorular. Şimdi biliyorsunuz matematikte genel kuraldır. Önce parantezin içinden başlanır değil mi? Yani biz burada öncelikli olarak G sekizi ve f on altıyı bulacağız. Şimdi fx ve gx birer parçalı fonksiyon ve bunlarla ilgili tanımlamalar verilmiş. Fx fonksiyonunda parantez içerisine gelen sayı eğer asalsa diyor iki katına üç ekle diyor. Karşılığını bulmak istediğin sayı diyor. Eğer asal değilse diyor şunu kullan diyor. Yani bir çıkar üçe böl diyor. Şimdi biz f on altıyı arıyoruz. on altı nedir arkadaşlar? Asal değil, değil mi? Öyleyse ne yapacağız? F on altıyı bulmak için on altı eksi bir bölü üçü kullanacağız. Yani şu kuralı kullanacağız. O da ne olur? on beş bölü üçten f on altı beş bulunur. Getirelim bu bulmuş olduğumuz beşi şuraya yazalım. Şimdi G sekizi de bulalım. G sekizi bulmak için G X fonksiyonunu şöyle bir yorumlayalım. Parantez içerisine gelecek olan sayı eğer rasyonel sayı değilse diyor, yani kök dışına çıkmayan bir sayıysa diyor, bunu kullan diyor. Rasyonel sayı ise diyor, burayı kullan diyor. Şimdi sekiz nedir arkadaşlar? Bir rasyonel sayıdır, değil mi? Öyleyse ne yapacağım? Bir fazlasını üçe böleceğim. E buradan ne buluruz? üç buluruz. G sekiz üç bulduk. Getirelim. Yerine yazalım. Şimdi burası ne oldu? Son durumu F üç artı G beş oldu. Tekrar az önceki yorumu bu kez üç ve beş için yapacağız ama fonksiyonları karıştırmadan yapmamız lazım. F üçü bulmak için F X fonksiyonuna gidiyorum. üç nedir arkadaşlar? üç asal bir sayıdır. Öyleyse F üçü bulmak için burayı kullanacağım. iki çarpı üç artı üç. Artı G beşi bulmak için ne yapıyorum? G X'e gidiyorum. X eğer bir rasyonel sayı ise ne yapacağız? Bunu kullanacağız. beş nedir? Bir rasyonel sayıdır, değil mi? Öyleyse burada da ne yapacağız? bir ekleyip üçe böleceğiz. Son durum ne olur burası arkadaşlar? dokuz artı altı bölü üç pardon iki olur, değil mi? Buradan da cevap on bir olur. Evet, beşinci örneğimiz arkadaşlar biraz farklı. Dikkatle takip edelim. Şimdi ne yapacağız önce? F eksi üç ve F iki bulacağız. F eksi üçü nereden bulacağız? Eksi üç hangi gruba girer arkadaşlar? Gördüğünüz gibi eksi üç eksi birden küçük olduğu için f eksi üçü x artı birde hesaplayacağız.
Eksi üç artı bir ne olur? Eksi iki olur. Şimdi f ikiyi bulalım. f ikiyi nerede bulacağız? Bakın iki bu gruba girer. Eksi bir ile üç arasındadır. Öyleyse iki çarpı iki eksi üçten ne buluruz? bir buluruz. Şimdi bulmuş olduğumuz bu değerleri getirelim. Şu eşitlikte yerine yazalım. Eksi iki eşittir bir artı F A. F A buradan ne olur? Eksi üç bulunur. Şimdi bu noktadan sonra arkadaşlar oldukça dikkat isteyen bir e, işleme devam edeceğiz. Şimdi A'nın değeri eksi üçmüş. Bu A'nın ne olduğu belli değil bakın. Değil mi? Çünkü A kaç burada belli değil. Dolayısıyla bu gruplardan hangisine giriyor yorum yapamayız. Ama şu var. Kesinlikle bunun sonucu neymiş? Eksi üçmüş. Öyleyse biz ne yapacağız? Tek tek A'yı burada hepsinin yerine yazarak eksi üç eşitleyeceğiz. Sonra bulduğumuz A'lar ilgili gruba dahil oluyor mu? Oradaki verilen kurala uyuyor mu? Ona bakacağız. A artı bir eşittir. Eksi üç olabilir. Bunu bilmiyoruz. Neyin sonucu eksi üç? iki A eksi üç eksi üç olabilir. Ya da A kare eksi bir eksi üç olabilir. Birinci eşitlikten A ne olur? Eksi dört olur. İkinci eşitlikten A ne olur? sıfır olur. Üçüncü eşitlikten burası negatif olduğu için A değeri ne yapılamaz? Bulunamaz. Böyle bir reel sayı yok. Şimdi arkadaşlar bulmuş olduğumuz bu A değerleri alınacak mı? Şimdi buraya dikkat edin. Biz A artı biri nerede, nereden aldık? Şuradan aldık değil mi? X artı birde yazarak elde ettik biz bu A artı biri. Buradan bulmuş olduğumuz A değeri şuradaki tanımlamaya uyuyor mu? Bakın uyuyor değil mi? Eksi dört, küç-, eksi dört küçüktür eksi bir. Öyleyse A'yı ne yapacağız? Alacağız. Buradaki A değeri alınacak. Tamam. Şimdi gelelim A eşittir sıfıra. A eşittir sıfırı biz nereden elde ettik? A değerini iki x eksi üç ile yazarak elde ettik. Ve bulmuş olduğumuz bu A değeri şuradaki tanımlamaya uyuyor mu? Arkadaşlar bakın uyuyor değil mi? Çünkü bu arada sıfır. Öyleyse A değerlerinden bir tanesi de sıfırdır. Ne diyor soruda? A değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Eksi dört ile sıfırın toplamı da eksi dörttür. Evet, altıncı örnekteki sorumuz biraz daha dikkat istiyor. Neden arkadaşlar? Buraya kadar çözmüş olduğumuz örneklerin hepsinde, hepsinde fx idi değil mi? Fonksiyon. Pekala burada farklılık ne? Gördüğünüz gibi Parantez içerisinde ne var? X eksi bir var. Dolayısıyla direkt şu değerler x değerleri değildir. Yani şu eksi dört, iki ve bire bakarak direkt fonksiyonları belirleyemeyiz. Öyleyse ne yapacağız arkadaşlar? X eksi biri ne yapacağız? Eksi dörde, ikiye ve bire eşitleyerek aslında x değerinin ne olduğunu bulacağız. Buradan x değeri ne olur? Eksi üç olur. Buradan ne olur? üç olur. Buradan da iki olur. Demek ki f, f eksi dördü elde etmek için x yerine ne, yapma, ne yazmamız lazım? Eksi üç yazmamız lazım. Öyleyse f eksi dördü bulacağımız fonksiyonu belirleyen içeriği eksi dört yapan eksi üç değeri. Şimdi eksi üç hangi gruba girer? Bu gruba girer. Öyleyse f eksi dördü bulurken bunu kullanacağım. F eksi dört eşittir. Çünkü x'in yerine eksi üç yazdım. Sonra eksi üçün karesi artı birden on buluruz. Sanırım bu anlaşıldı. Devam edelim. F iki bulmak için x yerine ne yazmamız gerektiğine karar verdik. üç. Öyleyse üç hangi gruba girer? Bakın bu gruba girer değil mi? üç ve üçten büyükse buraya kullanacağız. Öyleyse f iki eşittir. Nedir? Direkt eksi dörttür. F biri bulmak için x yerine ne yazacağız? iki yazacağız. iki hangi gruba girer arkadaşlar? Burada şu gruba girer değil mi? Bakın iki burada. Öyleyse f biri bulmak için burayı kullanacağım. üç çarpı bir yazmayacağım. Dikkat edin buraya arkadaşlar. Çünkü biz burayı bir yapmaya çalışıyoruz. Burayı bir yapan değer nedir? ikidir. Bu nedenle x yerine iki yazıyorum. Aman buraya dikkat arkadaşlar. Bakın dikkat edelim buraya. Eşittir ne olur burası? altı olur. Şimdi ne yaptık? F eksi dördü on bulduk. Toplamı soruluyor. on artı f iki eksi dört bulduk. Artı f biri ne bulduk? altı bulduk. En son burası ne olur? on iki olur. Burada önemli noktaya bir kez daha vurgu yapıyorum arkadaşlar. Bu değerlerin karşılığını bulurken direkt bunları x olarak ele almayacağız. Nereye ele alacağız? Parantezin içerisini eksi dört, iki ve bir yapan şu değerleri dikkate alarak hangi fonksiyonu kullanacağımıza karar veriyoruz.
Yedinci örnekte bir normal fonksiyon verilmiş. Bir de parçalı gx fonksiyonu verilmiş. Sonra ikisiyle ilgili şöyle bir eşitlik var. Bu eşitlikten m'nin ne olduğunu bulacağız. Şimdi öncelikle şuraya bakalım. Tamam arkadaşlar. Direkt öyleyse x değeri buradaki ikidir. iki hangi gruba girer? Birden büyük grubuna girer. Öyleyse g ikiyi bulmak için üç x'i kullanacağız. üç çarpı iki altı. Çünkü iki nedir? Birden büyüktür. G eksi biri bulmak için neyi kullanacağım? Bakın eksi bir hangi gruba girer? Birden küçük grubuna girdiği için bir eksi dört x'i kullanacağım. bir eksi dört çarpı eksi bir. Buradan da g eksi bir ne olur? Hata yapmayalım. Önce çarpma işlemi artı dört. Bir de burada var. beş. Getirelim. Bulmuş olduğumuz değerleri yerine yazalım. Henüz f m artı iki ile ilgili herhangi bir işlem yapmadık. Onu şimdi yapacağız. G ikiyi kaç bulduk? altı bulduk. Eşittir. G eksi biri beş bulduk. Öyleyse burası nedir arkadaşlar? Eksi birdir. F m artı iki eksi bir. Henüz fx'i hiç kullanmadık. Şimdi kullanacağız. Fx'in kuralı ne? Parantez içerisinde ne geldiyse ne yapacağız? İki katının bir fazlasını alacağız. İki katının bir fazlasını alıyorum m artı ikinin. Çünkü x'in yerine ne gelmiş? M artı iki gelmiş. Artı bir eşittir eksi bir. Sonra iki m artı dört artı bir eksi bir. iki m eşittir. Burası ne olur? Eksi bir. beş buraya aldık. Eksi altı. Değil mi? M eşittir ne olur? iki, eksi altıyı ikiye bölersek eksi üçtür. Evet arkadaşlar, sekizinci örneğimiz oldukça güzel bir örnek. Ee, oldukça dikkat istiyor. Tanımlaması biraz farklı olmuş. Nasıl tanımlanmış? Demiş ki fx parçalı fonksiyonu değerleri bulunurken önce gx değerini bul diyor. Yani f biri bulmak için ben ne yapacağım? Önce g biri bulacağım. Evet, g biri bulacağım. Eğer g bir değeri beş ya da beşten büyükse eksi üç x'i kullanacağım. G bir değeri beşten küçükse x artı biri kullanacağım. Umarım anlatabildim. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. İsterseniz F bir eşittir. Bakın şuraya e, herhangi bir şey yazmayalım. Şöyle diyelim. G bir, bakın x'in yerine ben ne yazdım? Ben bir yazdım. Öyleyse şuraya bir yazıyorum. Hatta isterseniz şöyle yapalım. İkisine de buraya da yazalım bir. Fark etmez. bir artı bir. Sonra G bir büyük eşit beş.
Küçük beş. F birin karşılığı nedir? F birin karşılığı iki tane sonucu var. Birisi eksi üç, birisi iki. Ama sağ taraftaki tanımlamayı henüz kullanmadık. Şimdi ne yapacağız? F birin karşılığını bulurken şu iki değerden hangisini alacağım? Buna nasıl karar vereceğim? G biri bularak karar vereceğim. Öyleyse G biri bulalım. G bir değeri eşittir. Bakın Gx fonksiyonu bu olduğu için ne yapacağım? dört katının dört katından bir çıkaracağım. dört katı dört, bir çıkarırsak üç. Şimdi üç burada üç değeri hangi gruba girer arkadaşlar? Bakın bu gruba girer. Öyleyse F birin karşılığı ikidir arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Biraz dikkat istiyor. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum ama sizin de çok dikkatli olmanız gerekiyor. Farklı bir örnek olduğu için. Biz şu an neyi bulduk? F biri bulduk sadece. Şimdi F ikiyi bulmak için de yine ne yapacağız? G ikiyi bulacağız. G iki eşittir iki, dört çarpı iki eksi birden nedir? yedidir. G iki değeri yedidir. Şimdi G iki değeri yedi ise hangi gruba giriyor arkadaşlar? Bakın yedi, beş ve beş, beşten büyük bir sayı olduğu için neyi kullanacağız? Bunu kullanacağız. Neyi bulmak için? F ikiyi bulmak için. F iki eşittir eksi üç çarpı ikiden eksi altıdır. En son ne diyor? Ki zaten gerisi kolay. Önemli olan bu iki değeri bulmak. Sonra da bu iki değeri toplarsak eksi dört buluruz. Şimdi önemli noktayı tekrar vurguluyorum arkadaşlar. F bir ve F ikiyi bulmak için öncelikli olarak G biri ve G ikiyi bulduk. Bakın G bir ve e, G ikiyi bulduk. Bulmuş olduğumuz bu değerler bu gruplardan hangisine giriyorsa, hangisine uyuyorsa o, o grubu kullandık. Yani şu fonksiyonlardan onu kullandık. Son örneğimiz arkadaşlar, bunun benzerini çözmüştük. Burada x değeri belli değil. Yani öyle bir x değeri e, e, kullanılmış ki sonuç dokuz olmuş. Ne, hangisi kullanmış olabilir? Bu da kullanmış olabilir. Bu da hangisinin kullandığını bilmiyoruz. Bunu belirlemek için her ikisini de ayrı ayrı dokuza eşitliyoruz. Burayı çözersek x'i dört buluruz. Değil mi? Burayı çözersek x'i ne buluruz? Artı eksi üç buluruz. Şimdi iki x artı biri dokuza eşitledik. X'i dört bulduk. Bulmuş olduğumuz x eşittir dört değeri bunu sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Öyleyse dördü ne yapacağız? Alacağız. Diğerinden ne bulduk x değerini? Bir tanesini artı üç bulduk. Diğerini eksi üç bulduk. Bunlardan hangisini alacağız arkadaşlar? Şunu sağlayanı alacağız. Bakın. Mesela burada üç alabilir miyiz? üçü alamayız. Eksi üç alacağız. Dolayısıyla diğer x değeri de eksi üçtür. üç aldığınızda ne olmaz? ikiden küçük olmadığı için kullanamayız biz bu üçü. Öyleyse x değerlerinin toplamı dört ile eksi üç, o da nedir? birdir. Umarım arkadaşlar konuyu çok dağıtmadan, örnekleri çok kafanızı karıştırmadan anlatmışımdır. Elimden geldiği kadar iyi sunmaya çalıştım ama sürçülisan olduysa da affola. Evet. Bir sonraki örneklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.